İlk olarak Lixhium uygulamasıyla başlayalım. Lixhium uygulamasını kurduktan sonra açıp üyeliğimizi gerçekleştiriyoruz. Ben açtım ve üyeliğimi gerçekleştirmiş olduğum için o kısmı geçiyorum. Ayrıca Lixhium'da cüzdan uygulaması var. Bu cüzdana kayıt olursanız bazı şarj istasyonları ile anlaşması olduğu için oralardan puan da hediyeler de kazanabiliyorsunuz. O şekilde tek Lixhium üzerinden de şarj edebiliyorsunuz. Ancak henüz firmaların hepsi, daha doğrusu çoğunluğu kaydolmamış durumda bu Lixhium ağına. Aynı zamanda buradan mesela benim konumumu gösteriyor şu anda. Uzaklaştırdığınızda tüm Türkiye'deki hatları gösterebiliyor. Buradan filtre yapabiliyorsunuz filtreler kısmından. İsterseniz istediğiniz markayı bu şekilde filtreleyebiliyorsunuz ve sadece o markaları gösteriyor. İsterseniz şarj gücünün örneğin 180 veya 175 kaç üzerindeki güce sahip istasyonları göstermesini istiyorsanız onları gösterebiliyor. Sadece tipi 2 yani AC şarj istasyonlarını, AC şarj istasyonlarını göstermesini istiyorsanız orayı aktif edebiliyorsunuz. Sadece DC şarj istasyonlarını aktif edip göstertirebiliyorsunuz. Onda da CCS şeklinde yazan düğmeyi aktif hale getiriyorsunuz. Ne kadarlık mesafede size ne kadarlık mesafe yakınlıkta olanları göstermesini istiyorsanız mesafeyi filtreleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde şarj istasyonunun olduğu yerde işte restorandır, park alanıdır falandır filandır onları işaretleyip filtreleyebiliyorsunuz. Müsait dediğinizde sadece müsait istasyonları gösteriyor. Güce bastığında AC, DC bu şekilde ultra hızlı 180 kW üstü, mesela ultra hızlı dediğimizde 180 kW üstünü gösteriyor gibi filtrelemeler yapıyorsunuz. Aynı zamanda altta gördüğünüz gibi planla kısmı var. Bu planla kısmından ise aracınızı buraya girerek bu aracınıza uygun bir şekilde size planlama yapıyor. Aynı zamanda buraya üye olursanız, paralı üye olursanız Lixhium'a planlama tercihlerini de şekillendirebiliyorsunuz. Ama bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Örneğin konumumu kullanıyorum. Varış kısmına da örnek olarak gidelim. Acıbadem yazıyorum. Kadıköy Acıbadem. Yol planla diyorum. Tıklıyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi bana yol planlaması yaptı. İki yerde şarj vermem gerektiğini söyledi. Başlangıç şarj durumunu ben %100 olarak girmiştim. Başlangıç şarj durumunu %100 olarak öngördü. 318 kilometre sonra oksijen 320'de %21'den %80'e şarj etmemi öneriyor. Daha sonra oksijen 228'de de %43'ten %80'e şarj etmemi öneriyor. Ben varış noktasındaki şarj oranımı %20 olarak seçmiştim. %20 varış şeklinde bana bir planlama yapıyor. Bu şekilde bunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda profil kısmına tıklayarak, oradan da tarifeler kısmına tıklayarak şu andaki şarj istasyonlarının hangilerinde ne kadara kilowatt ücreti olduğunu görebiliyorsunuz. En ucuzdan başlayarak en pahalıya doğru sıralayabiliyorsunuz. AC'ye yani AC'ye bastığımızda AC istasyonların fiyatlarını, DC'ye yani DC'ye bastığımızda da DC istasyonlarının fiyatlarını size sıralıyor. Ona göre siz şarj istasyonunun hangisini tercih edeceğinizi belirleyebilirsiniz. Bulunduğunuz konumdaki şarj istasyonlarını görmek için ise en baştaki keşfet düğmesine basarak ok olan yere yani konuma tıkladığınızda ise size yakın yerdeki tüm istasyonları gösteriyor. Şimdi Voltla uygulamasına bakalım. Voltla uygulamasına da üye olup profilinizi oluşturuyorsunuz ve araç bilgilerinizi giriyorsunuz. Burada da benzer bir şekilde AC'ye yani AC'ye basarsanız AC istasyonları gösteriyor. Bu şekilde tüm Türkiye'yi görebiliyorsunuz. DC'ye basarsanız ise DC istasyonları gösteriyor. Bu şekilde filtreleyebiliyorsunuz. Ayrıca filtrele kısmına bastıktan sonra soket gücünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda hangi fiyat aralığında olmasını istiyorsanız o fiyat aralığındaki istasyonları görebiliyorsunuz. Sadece müsait istasyonları göster diyebiliyorsunuz. Ve bu şekilde markaları da aynı şekilde filtreleyebiliyorsunuz. Şimdi bir de konumumuza tekrar dönelim. Seyahat olan planlamasına bakalım. Seyahat planlamasını ise sağ tarafta aşağıda mavi bir düğme var. Yani bavul işareti var. Bavul işaretine tıklıyoruz. Benim ilk başta konumum yazıyor burada. İsterseniz başka bir yeri yapabilirsiniz, isterseniz adres yazabilirsiniz. Ben konumumu ayarlamışım. Varış noktasını seçiyoruz. Varış noktası yine Acıbadem seçiyorum.
Üste şarj istasyonları tarafı aktif, adresler tarafına tıklıyoruz. Ve Acıbadem'e tıkladığımızda Kadıköy diyorum. Yani daraltmam gerekiyor. Acıbadem Kadıköy ikinci sırada ve bastım. İsterseniz aracınızı buradan değiştirebiliyorsunuz. Seyahat aracı diyor. Onu değiştirebiliyorsunuz. Yüzde kaçla başlıyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Örneğin ben %100 başlamaya ayarladım. Ortalama tüketimini ise 20 kW göstermiş. Aslında ortalama tüketimi benim kullanımımla 18 kW. Eğer biliyorsanız onu bu şekilde yazabiliyorsunuz. Ben yazdığımda ne kadar çıktığını görüyoruz. Seyahatte son noktaya varış yüzdenizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin %20'ye ayarladım. Seyahat planınız üzerindeki rotanızın üzerindeki istasyonların ne kadar yakın mesafede olan istasyonların gösterilmesini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. 10 kilometre, 15 kilometre şeklinde. İsterseniz ücretli otoyolları kullanmayı seçebiliyorsunuz. Sonra buradaki filtrelemeyi yaptıktan sonra rotaları bula tıklıyorsunuz ve size bir rota oluşturuyor. Rotayı seç diyorsunuz. Şimdi bize istasyonları göstererek bir rota oluşturacak, önerecek. Bunun önerdiği nota ise şu şekilde. Başlangıçta %100 çıktık. Oksijen 375'te %37'den %88'e kadar doldurmamızı, daha sonra oksijen O86'da ise %15'ten %50'ye kadar şarj etmemizi öneriyor. Bunu isterseniz kaydedebiliyorsunuz, isterseniz başlata basarak size rotayı oluşturmuş oluyor. Ya da oradaki oluşturduğu rotalardaki istasyonları ayrıca istasyon üzerine tıklayıp, az önceki Lixhium'da da aynısını yapabiliyorsunuz, onu belirteyim. İstasyonun üzerine tıklayıp buradan istasyonumuza bakalım. Yaklaştıralım. Bu istasyon. Bu istasyonun konumunu görüp bu istasyonun konumunu Google üzerinden navigasyon haline getirebilirsiniz. Kendi aracınızın navigasyonundan bu istasyonu hedef konum olarak belirleyebilirsiniz. Yine önereceğim uygulamalarda, örneğin bu benim AC şarj istasyonumun uygulaması ABB. İki tane uygulaması var bunun.
Sizin de hangi şarj istasyonunuz varsa, evinizde wallbox'ınız yani AC wallbox'ınız varsa onların uygulamalarını kurabilirsiniz ve bu uygulamalar vasıtasıyla kendiniz planlama yapabilirsiniz. Örneğin gece 12'den sabah 5'e kadar doldursun diyebilirsiniz. Burada ise üstte gördüğünüz gibi ZES'in, Lumical'ın, Trugo'nun, Tesla'nın, Enyakıt'ın, Astor Charge, On Charge, Power Charge, E-Charge, Borenko, bu Borusan yani BMW'nin şarj firması, Otojet, Solar Charge, Hızlan, Tunçmatik, Tora Charge, Cüev gibi şarj istasyonları var. Bu şarj istasyonlarının uygulamalarını kurup ben profilimi yükledim ve kart bilgilerimi yükledim. Neden bunları yaptım? Eğer yolumun üzerinde veya gittiğim yerlerde bu şarj istasyonlarını kullanacaksam eğer vakit kaybı olmaması için bunları yaptım. Hangi şarj istasyonuna gidersem, örneğin ZES'e gittim diyelim ki, ZES'i açıyorum ve uygulama üzerinden istasyondaki kare kodunu okutmak üzere buradaki şarj işaretine basıyorum. Zaten QR kodu okuttuktan sonra sizi yönlendiriyor. Daha doğrusu kredi kartınızdan çekerek başlıyor. Diğer uygulamalar da benzer şekilde. Örneğin işte profilinde hesabınızı oluşturuyorsunuz, ödemelerinizi giriyorsunuz. Daha sonra burada geçmiş işlemlerinizi görebiliyorsunuz. Örneğin ne kadar, nerede, ne kadar şarj ettiniz, ne kadar durdunuz onları görebiliyorsunuz. Ama araçlarınızı muhakkak girmeniz gerekiyor. Kart talep ederseniz de bazı uygulamalar kart gönderiyor. Kart gönderilmesinin de şöyle bir avantajı var. Bazen mobil uygulamayla şarj başlatmak sıkıntılı olabiliyor, sorun olabiliyor nadiren de olsa. O zaman kartla çok rahat bir şekilde şarj etmeye başlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bazı alışveriş merkezlerinin 2-3 kat altı bodrumunda yer alabiliyor istasyonlar ve oralarda telefon çekmeyebiliyor. O nedenle kart eğer veriyorsa istasyon markası onu istemenizi öneririm. Buradan isterseniz yine şey yapabiliyorsunuz, filtreleme yapabiliyorsunuz. Yani bunlardan da yapabiliyorsunuz. Ayrıca favoriye istasyon alabiliyorsunuz. Sürekli kullandığınız favoriler varsa veya konumunuza yakın yerlerdeki şarj istasyonlarını da görebiliyorsunuz. Diğer uygulamalar da benzer şekilde, benzer uygulamalar. Örneğin Tesla uygulamasını göstereyim. Tesla şarj istasyonunda da aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tesla'nız olmak zorunda değil. Şarj cihazı bulun diyorsunuz. Örneğin konumuma tıklayayım ve burayı yakınlaştırsın. Şu anda Bodrum'dayız. Bakın Akhisar'da var.
Kaç tane şarj istasyonunun aktif durumda olduğunu, müsait durumda olduğunu gösteriyor. Örneğin buraya tıklıyorsunuz ve burada şarj edine başladıktan sonra yine aynı şekilde Tesla uygulamasında da kredi kartı bilgilerinizi buradan girmeniz gerekiyor. Buradan girdikten sonra cüzdan kısmından girdikten sonra yine aynı şekilde Tesla şarj istasyonlarında da aracınızı şarj edebiliyorsunuz.